Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra artık Final Evolution serisine devam edelim dedim. Japonya Kupası'nı kazandıktan sonra Barcelona'yı geri aldık ve Şampiyonlar Ligi'nde dört önemli maç oynadıktan sonra sırasıyla Albese, Regina, Hamburg ve Bayern Münih mini maçlarımızı oynayacağız. Şimdi rakibimizi inceleyelim. İtalyan ekibi Albese. Forma renkleri mavi gri. dört dört iki dizilimiyle sahadalar. Özel oyuncuları on bir numaralı Shingo. Deyince kulaklarımızda bir müzik. Shingo, Shingo, Partizani. <laughs> Yaptığı sakarlıklar ve sevimli gülümsemesiyle birçoğumuzun sempatisini kazanmış bir isim Shingo Aoi. Kaptan Tsubasa J serisinin otuz beşinci bölümünde ortaya çıkıyor. Lakabı Green Traffic Light, yani yeşil ışık. Bir kez harekete geçince bir daha asla durmayacağını iddia eden bir vatandaş. Shingo okul yıllarında Nakahara'da on iki numaralı formayı giymekte. Nankatsu ile yaptıkları bir dostluk maçında yenilince sinirlenip futbolu bırakmak isteyen Shingo, Tsubasa'nın bir cümlesi üzerine bu kararından vazgeçer. Eğer futbolu seviyorsan teslim olma. Tsubasa Brezilya'ya gitmeden önce havaalanında kendisine şans dileyen Shingo'ya birkaç bozukluk hediye eder. Bizim Kamil de bunları muska niyetine boynuna asar. Shingo bu paraları yıllarca saklıyor. Onlara baktıkça bir gün Tsubasa ile oynayacağını hayal edip futbola daha çok bağlanıyor. Shingo profesyonel bir oyuncu olmak için on beş yaşında İtalya'ya gider ve orada tanıdığı tek insanın öldüğünü öğrenir. Dolandırılıp bütün parasını kaybetmesinin ardından geçimini sağlamak için ve yaşadığı yerin kirasını ödeyebilmek için ayakkabı boyacılığı yapar. Ve futbol topuyla yaptığı gösteriler sayesinde paralar kazanır. Bir süre sonra İtalya'ya gelme amacını hatırlar ve bir gün oynamak istediği kulübün oyuncularının ayakkabını temizleyen Calimero ile tanışır. Onun sayesinde bir antrenmana katılır. Başlarda Japon olduğu için başarılı kaleci, adamın hası Gino Hernandez haricindeki herkes tarafından dışlanan ve küçük görülen Shingo pes etmez ve bir Milan oyuncusu olmaya karar verir. Ya da başarır. İtalya'da oynamasına rağmen neden nereden geldiğini unutmamıştır. Japon milli takımında oynamak için bir süreliğine ülkesine dönen Shingo azmiyle Wakashimazu'ya ilham vermiş, Japonya milli takımında yirmi numaralı formayı giymiştir. Tsubasa ve Misaki ile Golden Trio, yani altın üçlüyü oluşturur. Son oynadığı kulüp Albese'dir. Yani şu anki oynayacağımız takım. Shingo nihayet hayalini gerçekleştirmiş, Tsubasa ve diğerleriyle Japonya'yı temsil etmiştir. Normalde yetenekleri bunlar ama oyunda Matanuki şut, Matanuki voley ve röveşatası var. Üstelik hız konusunda da hakkı yenmemiş, gayet roket gibi de koşuyor maşallah. Bir diğer özel oyuncu dört numaralı defans Bobang. Nijerya'nın volante, yani defansif orta saha pozisyonunda oynayan uzun boylu ve sıçrama hakimiyeti olan bir oyuncu. Milli takımda yirmi iki numara giyiyor.
Uzun bir Shingo analizinden sonra kısacık bir Bobang analizi garip dursa da elimizdeki veriler bunlar. Rakip oyuncuların level değerlerine geçelim. Kalecilerinde yirmi yedi yakalama ve yumruk gücü var. Birebirdeki değerler daha zayıf. Defansif tayfada yirmi sekiz çalım, yirmi dört pas ve on beş şut gücü var. Defansif değerler daha düşük. Ofansif oyuncular normalde daha güçlü olur. Burada tersi bir durum söz konusu. yirmi altı çalım, yirmi üç pas ve on dört şut gücü var. Defansif değerler yine düşük gördüğünüz gibi. Bobang'da otuz beş çalım, yirmi yedi pas ve on yedi şut gücü var. Defansif özellikler de normalde. Shingo Aoi'de otuz sekiz çalım, otuz bir pas ve yirmi şut gücü var. Gerçekten çok iyi. Defansif özellikleri de iyi. Top bu adama gelmesin diye dua edeceğiz artık, yani yapacak bir şey. Rakip oyuncuların davranış kodları. Kalecilerinde çift sıfır çift sıfır kodları ile klasik kaleci. Bobang on dört koduyla paslı verkaçlı oynar, nadir de olsa şut çeker. Shingo hızlı bir oyuncu. Paslı oynasa da şut da çeker. Diğer oyuncular sıfır bir kodu ile paslı verkaçlı oynarlar. Rakibin oyun planı. Rakipte iyi bir kaleci, güzel bir defans ve harika bir forvet oyuncusu var. Shingo gerçekten başımıza bela olabilir. dört on bir formasyonunun zayıf tarafı orta sahada bu iki oyuncu arasında pas trafiğini sağlayacak sağlam bir orta sahanın bulunmayışıdır. Albese takımının taktiği Shingo'ya topu ulaştırıp gol bulmak üzerine kuruldu. Defansta Bobang'a dikkat etmemiz gerek. Özel şutları bile engelleyebilir çünkü blok gücü iyiydi. Bizim oyun planımızsa Tsubasa bu maçta yine en etkili gol silahımız. Kaleciyi birebir de çalım denerek goller bulabiliriz. Rival gitgide etkinliğini yitiriyor. Shingo'yu Pajol ile marka edelim. Power tackle işe yarayabilir. Pas atarken iki kere düşünelim. Hakikaten dikkatli düşünmek lazım. Defansta Bobang işimizi zorlaştırabilir. Bu maçı kazanmak sağlam defanstan ve sağlam ataktan geçer. Maç başlasın. Evet arkadaşlar, gerekli analizimizi yaptık. Karşımızda Shingo Aoi, Bobang'lı, Albese takımı var. Bir İtalyan takımı var. Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk mücadelemiz. Bilgi ekranı ise şöyle. Shingo Aoi ve defans Bobang takımın en iyi oyuncuları. Ona göre ayağınızı denk alın diyor. Şifrede artık dosyalarımızda. Taktik kısmında Rival, Tsubasa, bu maç zor olacak ya. Kolay bir maç değil. Haydi bakalım. Shingo Aoi, Brezilya, Brezilya'nın diyorum ya. Japonya'nın yeni genç yeteneği. Shingo, seni görmek güzel. Bir Shingo düşünün, Tsubasa'dan daha iyi değerler sahip yani. otuz sekiz çalımı var. Evet. Biz başladık. Güzel. Güzelce bir süre eritmem lazım şu an. Fonseca'ya pas. Defansımızın solunda görev alıyor Fonseca. Gonzalez. Speedy Gonzalez. Semon.
Rivale tekrar top. Shingo Aoi'ye dikkat. Bobang'ı da deli gibi yapmışlar. Acayip de güçlü herif. Geri atalım. Pajol'dan Gonzalez'e. Sağda Empoli bomboş abi. Bayılıyorum böyle. Hani boş olunca var ya. Empoli takımın hızlı oyuncularından. Yine sözde atak matak bir şey yapacaktık ama hani zaman geçirecektik. Bir baktım kendimi rakip kalede buldum yine. Nay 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 nay. Gel lan bir çalım. Aha Pert. Hadi penaltı be. Frikikmiş. Neyse ben buradan çakarım golü. Tusu. Sağa atalım. Sünnettir. Sağdan atalım yani. Haydi Tusu. Haydi lan iman gücüyle be. Ve gol! Ve takımı bir sıfır öne geçirdik. Oley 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 oley. Tsubasa Ozora. bir sıfır öndeyiz. Albese ama ya bu takım tehlikeli. Hakikaten tehlikeli. Müziği bile fena. Tutun şu Shingo'yu. Aha işte. Hadi oğlum. Hadi direğe çarparsın sen. Hadi ben biliyorum. Ulan dakikasında gol yedik be. Hani golü atmamız dakikalar sürdü. Yememiz saniyeler. Tan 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 ay, nay, nay, nay. Pajola verelim. Semon, Fonseca, Pajol, Gonzalez. Ya gene şey defansından iyidir de. Şampiyonlar Ligi için biraz düşük kalıyor sanki defansımız. Çünkü rakip forvetler hani burada karşımızda Shingo Aoi var. Sonra Hyuga gelecek. Enzo Wakabayashi'nin takımı gelecek. Hamburg. Kalt'la birlikte. Sonrasında Bayern Münih var tabi. Bayern Münih'te Schneider, Levin, Shunko.
Tsubasa'ya bir orta açalım. Drive bicycle mı vuracak? Ah, hiç iyi olmadı bu. Hiç iyi olmadı. Yani çok pas hatasına gerek yoktu be. Hadi Pajol. Shingo Aoi'yi durdursan durdursan sen durdurursun. Aha, herif şut çekti la. Hadi. Hadi. Ha şükür bunu çıkardı. Ama top gene rakipte. Kesinlikle yerleri değiştir. Shingo burada. Suyu ve direklerin adamı. Ha. Herif tam bir çılgın. Ama şut kaleye girmez herhalde. Yok lan, bomba gibi geliyor. Richard zor çıkardı, ikidir. Lan. Aha. Şimdi bir dakika abi. Yok lan. Tusu'yu al buraya. Bir. Rival al. İki. Bunu bir kale gibi kuşatacağız yani. Öbür türlü yolu yok. Şuraya alalım. Hadi bakalım. Direkt kaleye gene. Tut bunu, tut bunu. Yapma. Ha. Allah'ıma şükürler olsun be. Direktmiş. Direkt oldu ya. Bu nereden çıktı? Hah tamam, Almeja. Güzel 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 kanki. Harika, mükemmel ya. Şimdi atakta bir gol bulursak. Daha bir pozisyon Rivaru ileri bile alabilirim. Çekil lan önümden. Nereden çıktı ya? Fonseca'ya bir pas. Dikkatli atak yapmamız lazım. Suya verelim pası. Alçaktan gelmiş top. Kaleci burada. Bir fake atsak. Ha, Zenten vurabilirim ya. Vur lan Zenten'i. Haydi gol mü? Haydi be, senin Diaz annen eksik. Gol lan bu da be. İşte bu be. İşte bu. Lan yine gol yemeyelim. Hadi bakalım dört dakika elli saniye. Şu atağı bir geçiştirelim. İkinci yarıya da Allah kerim artık bir şeyler yapacağız.
Sesim yankı mı yapıyor böyle? Yoksa? Hadi Tusu. Hadi bir sars o topu. Oğlum sars lan sars. Ben mi gireyim oynayayım illa? Hadi Rival. Dokunamıyor bile ya. Yani level farkı çok bariz. Richard çık yani şut geldim zaten garanti gol yiyecek de. En azından böyle bir şans oluyor. Bir ihtimal. Şuraya aldım. Almeja'yla on numarayı açtılar. İzin verme, izin verme, izin verme, izin verme. Hadi bakalım. Hadi bitir be hakem. Bitirmen lazım artık. Hakemin ne yapacağı belli olmaz. Her ihtimale karşılık biz gene eşeği sağlam kazıya bağlayalım. Hesabı. Şuraya bak ya. <laughs> on oyuncuyla defans yapıyoruz. Heh. İlk yarı bitti. İlk yarı öndeyiz. Şükürler olsun. Eyvallah. İkinci yarıda da başarılar. Tusu. Güzel oynamamız lazım. Yine rakip. O adamlar adamı kanser eder. Tın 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 tın. Adamsın hadi. Ha işte bizde, tamam hacı. Tamam, pas o pas. Boş ver. Yemişim golü molü ya. Bu kadar level farkı var. Allah, insanın artık sinirleri bozuluyor ya. Top pas o rakipte bir atağımız bile gol zor oluyor yani. Top rakipte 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 biraz da bizde olsun. Hayt be. Eski oyuncuyuz biz. Yılların oyuncusuyuz. Sökmez bize. Lan gene joystick benim <laughs> hücuma doğru götürüyor. Şöyle. Usta ayaklara verelim. Bir rivale verelim pası. Güzelce bir zamanı eritelim ya. Shingo orada hızlı. Grandios var boşta. Barcelona gibi oynayacağım abi. Pas o pas. Gene ceza sahasına doğru giriyoruz ama ne, <laughs> ne anladım ben o işten. Tın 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 tın. İşte bak şimdi etrafımı saracaklar. Rival. Barcelona'nın kartalı.
Bu nereden çıktı? Hah. <laughs> Al işte. Aferin sana. Tan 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 tan. Tutun lan şunu. Hah. Hadi aslansın, kartalsın, adamsın Pajol. Ye lan bunu. Çıtır çıtır ya hadi. Ah adamsın. Hah, top yine bizde. <laughs> Yer mi oğlum Anadolu çocuğu? Bir dakika abi ya. Çivi çiviyi söker hacı. Hücum yapacağız. Yani öbür türlü olmuyor yani. Tusu'ya verelim. Kaptır. Şu Bobank geride bir kalaydı iyiydi. Gel bakalım sana bir çalım. Çok güzel. Kaleci kalesinde bir flying drive. Allah. Penaltı. Penaltı candır. Penaltı kandır. Oh. <laughs> Şöyle bir ellerimizi ısıtalım. Nereye vursak lan? Kime kullandırsak? Tusu'ya kullandıralım ya. Şimdi. Şimdi kaleci çakal. Sağa mı atalım? Sola atalım lan. Kaleci çakal. Allah be. Golü kaçırdım lan. Golü kaçırdık. Vallahi golü kaçırdık. Ama dur bir dakika. Şans daha bitmedi. İndir. İndir. Bir çalım atalım ya. Bir de çalım deneyelim. Hadi. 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 Kale boş olsun. Kale boş tamam da. Ama vurdurtmazlar ya. Vurdurtmazlar hiç zannetmiyorum. Ha işte. Hah. Rival neredesin rival? Rival neredesin rival? Tam şuraya. Yapıştır. Şu önü de oyuncu doldur bir dakika ya. Şöyle. Yapıştır ya. Yattı balık yan gider. Boşver. Hadi bakalım. Ha bir tanesi pert. Tamam kaybol git. Ya, şutu niye yavaş atıyorsun? üç numara. Aa işte bak bundan korkuyordum. Korktuğumuz şey başımıza geldi. Ya bu da var ya.
Shingo'yu da acayip abartmışlar be abi. Hani gerek animede gerek mangada. Hadi engelleyin şu şutu. Ha, adamsın. Ha. Vallahi bu maça can dayanmıyor. Top bir o kalede bir o kalede. Tosu bitik. Rivalimiz var. Onu da nasıl kullansak ki? Abi nereye pas atsam oyuncu üç beş iki sisteminin işte rakibe en büyük avantajı bu. Orta saha kalabalık. Direklerin adamı. Yapıştır. Bu ne lan? Bu herif ne? Ölümüne peşliyor. Rival. Tan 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 taran tan taran tan tan. Kaleci buradaymış. Çok güzel. Hadi açıl lan. Fake başarılı. Kaleciye neler yapacağım şimdi. Haydi Overus. Vur gol olsun Overus. İşte bu lan. İşte bu be. Olay budur ya. Son on iki dakika be. Hadi. Tek yapmamız gereken güzel defans. Tek yapmamız gereken şey güzel defans. Hadi Fonseca. Hiç olmasa faul olan bir ayağına kalk. Heh. Hadi rival. Sen dokun, Tsubasa sarsın. Ha adamsın. Ha işte bu ya. İşte bu. Tan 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 tan. Tan tan tan. Bak uyanık. Çakal. Geriye yaslanmıyoruz. Hücum. Bir dakika abi, şu şeyi geçeyim de. Hı.
İşte bu cidden hiç iyi olmuyor. Zorluk topu kapıyoruz. Lap diye topu kaybediyoruz. Zaten topu kapan iki adam var. Bir Pajol, bir Tusu. Onun harici diğeri diğerleri iş beceremiyor maalesef. Ama beş buçuk dakika kaldı. Yakala şu, yakalayamayacak o. Dört buçuk dakika kaldı. Bunun dakikaları sayıyorum artık. Fransa maçında yaptığım şey aynı. <laughs> Ya elimde değil abi ya. Ne kadar önde olursan ol. Ben o hatayı yapacağım yani. Öyle bir değişik bir şey var bende. İki buçuk, iki kırk. Tamam, yedik golü zaten de. Ha işte. Yani bari şu dakikadan sonra bir Lan Empoli var ya. Çok düşürmüşler ya Empoli'yi. Ben öyle gördüm. Yine hücum, yine hücum. Yani tek farkı biraz daha kontrollü oynuyorum. Hepsi o. Yine adım adım kendimi ceza sahasına doğru götürüyorum. Lan sen de bitireceksen bitir, bitirmeyeceksen atacağım golü ha. İşte bu arkadaşlar. Zorlu Albese maçı. Şimdi karşımıza Regina. Oo, tüm takım üç altı dokuz. Yok, bir artmamış. Semon, Fonseca, Pujol, Gonzalez. Semon var, Ponce, Pujol. Grandios. Grandios'un ki artmamış. Evet arkadaşlar, zor bir maçı geride bıraktık. Gerçekten çok akıllıca oynadık. Çok da güzel oynadık. Hakikaten. Yani rakibin üstün level değerlerine rağmen son dakikaya kadar hücum ettik. Bakalım Hyuga ile kapışacağız bir sonraki maç. O da bir sonraki bölümde. O bölüme kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.